Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok farklı ve çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt sırasını yeşil renkli ipimizle yapacağım. Yeşil renkli ipimizin renk numarası 656 numara Altın Başak. Yine şöyle ilk defa kullanacağım bir şeker beyazı ipim var. Altın Başak. Bir de şöyle çok tatlı rengi olan pembe ipim var. 40 numara. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizin çimenlerini yapmaya başlıyoruz. Çimenleri çok kolay arkadaşlar. Herkesin de kolaylıkla yapabileceği çimenlerden bir tanesi. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturdum. Burada yaptığım tığlamanın ilkinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Burada bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Burada tekrar başladığım noktaya tekrar geri batıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Yine tekrar aynı başladığım noktaya tekrar batıyorum. Burada iki tane bu şekilde yuva oluşturuyorum. Şu şekilde. Bir tane zincir çekip bir tane aynı boylarda bir örümcek yapıyorum. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum baş almadan. Bu şekilde. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan battım. Bir tane de örümcek yapıyorum. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından batıyorum. İkinci çimenimizi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Biri böyle, biri böyle olacak. Şimdi tekrar bunun gibi bir tane daha çimen yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Baş almadan girdim. Tekrar 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya baş almadan girdim. Bu şekilde bir tane zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından girdim. Bu şekilde kapattım. Bir tane şimdi tek yuvalı çimenden yapıyoruz. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Baş almadan ilk yaptığımız, bir dakika, örümceğimizle birlikte almayalım. İlk yaptığımız noktaya girdim. Bir tane zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum. Yine aynı boylarda. İki tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Şöyle göstereyim ben. Çimenlerimiz bir tane ikili, bir tane tekli şeklinde devam edecek. Ben şimdi hızlıca bu çimenlerimi tamamlıyorum. Tamamlayıp tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin çimenlerini şu şekilde tamamladım. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerin yapımına geçelim. Burada ilk yuvamdan giriyorum. İkili olan ilk yuvamdan. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Baş almadan yandaki yuvaya girdim. Bir tane zincir çektim. Döndüm ön tarafına. Burada bir, pardon, arka tarafını döndüm. 2, 3. Burada 10 tane bu şekilde sık iğne yapacağım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptım. Son bir sık iğnemi de büyük yuvamdan giriyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çeviriyorum. Şuradaki ipimi bir keseyim. Oradaki ipimi kestim elime dolanmasın diye. Şimdi 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki sık iğnenin içerisinden girdim. 1, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İkisinin arasından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baş almadan yandaki yuvaya girdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki yuvaya girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Baş almadan <coughs> ikisinin ortasına girdim. Kirpiğimi yaptım. 4 tane zincir çektim. Hemen yanındaki kutuya girdim. Pardon, sık iğneye girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yandaki sık iğneye giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Battım trabzanın ortasından. 4 tane zincir çektim. Yandaki sık iğneye girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki sık iğneye girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İkisinin arasına girdim. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Hemen yandaki sık iğneye girdim. Son 3 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki sık iğneme giriyorum. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi yaptım. 4 tane zincir çekiyorum. Başlarken 3 çekiyorum. Bitirirken 4 çekiyorum arkadaşlar. Son sık iğneme de girdim şu şekilde. Son bir sık iğne ile de büyük yeşil yuvamdan giriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi buradan kesiyorum.
Şöyle düzeltiyorum. Çiçeklerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen ben buraya pembe ipimle de bir tane daha çiçek yapayım. Ve sizlere birkaç tane yapayım hatta. Sizlere nasıl olduğunu göstereyim. Çiçeğimizin yapılışı böyle çok kolay, çok da şık duruyor çiçeğimiz. Bitince de gerçekten çok güzel duracak. Pembe ile de beyazın uyumu harika olacak. Ben hemen pembe ipimle devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Yalnız bugün biraz hava karanlık olduğu için, bulutlu olduğu için videom biraz karanlık düşüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu şekilde modelimin bitmiş hali bu şekilde. Ben ütülemedim. Elimden çıktığı haliyle gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Ütülendiğinde de bu modelimiz daha şık, daha güzel duracaktır. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.